Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C Sharp'ta X M L dosyamıza yeni node nasıl eklenir onu anlatacağız. Bir tane butonumuz var. Ona çift tıklayıp kod sayfama geldim. X M L document eşit doc new X M L document oluşturduk burada. Doc nokta load buraya yüklenecek dosyamızın, X M L dosyamızın konumunu yazacağız. Çift ters slash users ters slash iki tane ters slash siber ters slash masaüstü ters slash X M L dosyamızın ismini yazdık ve daha sonrasında X M L node oluşturuyoruz. Person adında, o da eşittir doc create element parantez içinde X M L dosyasında görünecek ismi yazıyoruz buraya içerisine person adında. X M L node name eşittir doc create element parantez içinde burada da X M L dosyamızda görünecek ismi yazıyoruz. Name adında name nokta inner text eşittir text box bir nokta text'ten yazılacak. Person nokta append child çocuk sınıf name olacak burada. Name'i yazdık. Doc nokta document element nokta append child'ımızı yazdık ve içerisine de person'ı yazdık gördüğünüz gibi. En sonunda dosyanın kaydedileceği yeri yazıyoruz arkadaşlar. X M L dosyamızın ismini yazacağız burada da.
Şu an programımızda hata yok gördüğünüz gibi. Sadece buton ve isim alanlarını çalıştıracağız. Var olan X M L dosyamıza yeni not ekleyeceğiz. Deneme adında ekliyoruz arkadaşlar. Butona tıkladık arkadaşlar. Deneme adında yeni bir isim eklenmiş olması lazım. Dosyamızı açalım bulunduğu konumdan. Gördüğünüz gibi deneme alanı eklenmiş. Age ve e-mail alanlarını hesaba katmadık, işlemedik onları. Sadece denemek amaçlı name alanını kullandık bu dersimizde. Örneğimiz bu şekildeydi. Çalışmasını durduralım. Kodumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de daha iyisini, daha gelişmişini yazabilirsiniz. Dersimiz bu kadardı. Görüşmek üzere. İyi